Transfer haberlerimizin yeni bölümüne geçmeden önce sizlere tuttuğunuz takımın bir formasını hediye edeceğiz. Çekilişimize katılmak için kanalıma abone olmanız yeterlidir. Ne kadar çok YouTube kanalıyla kanalıma abone olursanız o kadar çok çıkma şansı size artacaktır. Şimdi haberlerimize geçelim. Fenerbahçe transferde yeniden hız kazandı. Sol bek mevkisini Kuzey Makedonyalı Alioski ile güçlendiren Sarı Lacivertliler kaleci rotasyonuna yerli bir ismi dahil etti. Altay Bayındır'a alternatif bir isim için çalışmalarını yürüten Kanarya, Göztepe'nin yirmi dört yaşındaki file bekçisi İrfan Can Eğribayat'ı kiralık olarak kadrosuna kattı. İrfan Can Eğribayat'ın lisansını çıkaran Fenerbahçe, oyuncunun ismini Türkiye Futbol Federasyonu'na bildirdi. İrfan Can Eğribayat, burada olduğum için çok mutlu ve gururluyum. Fenerbahçe'nin yeni transferi İrfan Can Eğribayat imza sonrası yaptığı açıklamada, transferde emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Çok büyük bir camiaya geldiğimin farkındayım. Zaten en başından beri çok istekliydim bu transfer için. Fenerbahçe çok ayrı bir camia. Burada olduğum için çok mutlu ve gururluyum. Kolay olmadı ama sonunda buradayım. Bu formayı giyecek olmaktan dolayı çok mutluyum. Taraftarlarımızın önüne çıkmayı sabırsızlıkla bekliyorum, diye konuştu. Sezon sonuna kadar kiralandı. Göztepe Kulübü de yaptığı açıklamada transferle ilgili detay verdi. İzmir ekibinden yapılan bilgilendirmede, oyuncumuz İrfan Can Eğribayat satın alma opsiyonlu olarak sezon sonuna kadar Fenerbahçe'ye kiralanmıştır, denildi. Fenerbahçe transferi bu haberle duyurdu.